Merhaba merhaba, Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese merhaba. Evet, Call of Duty. Call of Duty sevenler buraya toplansın. %60'lık bir indirime sahip. 14 Mayıs'a kadar da devam edecek. 14 Mayıs'a kadar da indirim devam edecek. Activision Blizzard indirimi diye geçiyor. Ve de bu nişancılık oyununu hastaları gelsin. Call of Duty hastaları dolu. Şimdi hem eklenti paketi var hem de oyunlar var. Hızlı bir şekilde geçiyorum. İlk defa izlediysen, videodan keyif aldıysan, abone olursan tadından yenmez diyorum. Beğenini bırak diyorum. Evet. Black Ops 3'ün ekstra zombi eklentisi şeklinde ana oyunda var mı? Tabii ki onu da merak ediyoruz. Buradan anlayamıyoruz her zamanki gibi. Evet, şununla çalışır. Sadece dostlar bu eklenti bak. Ana oyunda değil. Black Ops 3'te değil. Black Ops 3 değil. Sadece zombi genişleme paketi. Maşallah. İyi fiyat. Diablo 4'ün genişleme paketi. Şu anda %50'lik indirime girmiş. 1080 lira. Black Ops 6 Game Pass'te var. Bu oyun ya Game Pass'te varsa Call of Duty oyunu satın alma. Game Pass üzerinden oyna. Onu söyleyeyim. Çok fazla para bunlar. Açık açık söylemek lazım. Evet, 2. Dünya Savaşı var. Gold Edition 100 lira. Bu eklenebilir ve de iyi bir fiyat. Onu da söylemek lazım. Black Ops 2 647 lira. Zamanında bu hep söyledim. Yine söyleyeceğim. Hep söyleyeceğim. Zamanında 50 liraydı. Black Ops 6'dan sonra oldu. Evet. Call of Duty 3, 2 bunlar nostalji oyunlar. Bu oyunları bir daha bulamayacaksın. O yüzden Xbox'ın Series S, Series X hangisi ise, Xbox One X hangisi ise, One S hangisi ise. Yani demek istediğim bu nostalji oyunlar yarın öbür gün store'dan kaldırılırsa bulamayacaksın. O yüzden bu fiyatlar kaçmaz. Gerçekten hala taş gibi oyunlar hala oynanıyor. O yüzden kütüphanene ekle. Evet, Call of Duty 4 indirimde 32 lira. Genişleme paketi var. Sezon pass'ler var. Call of Duty Black Ops 1 bu. 719 lira. Zamanda 50 liraydı. Black Ops 6. Yine bak söyledim. Sıkılmam, söylerim. Evet, Black Ops 2. Bu genişleme paketi olması lazım. Sezon Pass. Sezon Pass'ler var. Ghost var. Sezon Pass'ti. Ghost'un Gold Edition var. 70 lira. Evet, Call of Duty sevenler için güzel bir indirim. Black Ops 4 var. Şu anda Black Ops 4 186 liraya kadar düşmüş. Evet, sezon pass'ler de var. Bunlar da iyi. Aslında paket indirimleri de var. Infinity var. Call of Duty Infinity. Modern Warfare 2 var. 40 lira Xbox 360 oyunu. Modern Warfare 3 var. Ve de Remastered versiyonu var. Bunları değerlendirin dostlar. Evet, güzel oyunlar var. Hatta bu da indirime girmiş. O Call of Duty Çok fazla derinlemesine bilmem ama zamanında bilgisayarda Call of Duty 2'yi, 3'ü elimden geldiğince kaç yıl öncesinde deneyimleme şansım olmuştu. Dünyalar Savaşı var. Ekstra tabii ki Crash serisi var. Bunlar artık konuşmamıza gerek yok. Çoğumuzun oynadığı, bir şekilde PlayStation salonunda orada burada oynadığı oyunlardı. Evet, Modern Warfare 3 var. Game Pass üzerinde. Game Pass'te varsa ne yapıyorduk? Tabii bu fiyata vermeye gerek yok. Bunun yerine daha iyi oyunlar alırsın. Çünkü bu oyunlar bilmiyorum ama yani sürekli tabii ki oynanır oynanmaz değil ama bence Game Pass üzerinden deneyimleyip farklı bir oyuna geçilecek oyunlar. Bunlar geçiş oyunu olarak görüyorum ama tabii Call of Duty hastalığı başka. O yüzden seven dostlarıma sonuna kadar saygı duyuyorum. Eklemek istersen de güzel bir indirime girmiş. Game Pass üzerinden de oynama şansım var. Diablo 3, 4 şeklinde ekstra genişleme paketi var. 4'ün 3'ünde Collection var. Eternal Collection diye geçiyor. Diablo 2 var ve de Prototype. Bizim ülkemizde en çok sevilen oyunlardan bir tanesi. Hiç almadım dostlar. Hiç de oynayasım gelmedi. Hiç de kütüphanemde yok. Vallahi o yüzden ben bile sorguluyorum bazı zaman kendimi. Neden hiç bulaşmadım diye. Değerlendirilebilir. Evet. Activision indirimi bu şekilde. Yani aslında Call of Duty'de beklediğin indirimde bir oyun varsa, listendeki bir oyun varsa değerlendirilebilir. 14 Mayıs'a kadar devam ediyor. Dikkat et kendine. Sağlıkla kal. İyi oyunlar diliyorum. Canlıda, videolarda ve de kanalda görüşmek üzere. Hadi bakalım. Call of Duty.